Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl ranza yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Hemen başlayalım. İhtiyacımız olanlar tabii ki de yatak. Şuradan bu olabilir arkadaşlar. Sonra merdiven, tabii ki yukarı çıkmak için bir bak yapalım arkadaşlar. İlk önce şunu şöyle koyacağız. Ondan sonra altını şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunun üstüne yatağımızı şöyle koyacağız. Nasıl şu alt kıralım. Şöyle bu yatağı da yaptık. Sonra yukarıya çıkması için birini böyle yapacağız arkadaşlar. Üst kısmında şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Hatta aynen böyle yapabiliriz. Sonra eğer arkadaşlarınızla multiplayer oynuyorsanız tabelayla buraya yazabilirsiniz. Örneğin kendi ismimi yazayım ben şuraya. Bir tane yazdım mesela arkadaşlar. Üstünüze arkadaşın adını yazıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşınızın da yukarıda yatmasını şey yapıyorsunuz, yani yanında isimleri de yazabilirsiniz. Baş harflerini de yazabilirsiniz. Karışmasın diye. Hatta bak bir deneyelim. Olmadı arkadaşlar, pardon, böyle yapmayacaktım. Bunu kıralım. Yatalım. Yatalım. Evet, geceleri yatabilirsin. Ne demek ki olmuş demektir. Hatta yukarı çıkıp evet. Burada hop hop zıplayabilirsiniz de atlayın da arkadaşlar. Dükkan sizin yani. <clears throat> Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İyi günler ve iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar.